Çabuk ha çabuk. Ay Mine, Mine. Oy çabuk çabuk arabaya. Allah'ım çabuk koy.
Ay, ay, ay kardeşim epilepsi olmuş ay.
Feride çabuk şoför koltuğuna geç. Dur Mine yavrum. Tamam dur geçecek kızım tamam annem. Tamam yavrum gideceğiz hastaneye tamam dur.
Merhaba Mavişim.
Kuzey?
Hatırlat da seni bir ara ajansa yazdırayım.
Ne? Oyun muydu abi bütün bunlar?
Güle güle Yıldız anne iş.
Kız, kız nereye? Mine?
Hadi.
Nasıl plan ama ben kurdum. 10 numara plan. Her aşamasını düşündüm, kafamda değerlendirdim, kabul ettim.
Tabii ki elbet sen kuracaksın bu planları. Niye? Çünkü Kuzey Efendi'den sorulur. Çünkü senden âlâ hilebaz, düzenbaz var mı acaba? Tabii ki iyi bir plan olacak. İn ulan arabamdan aşağı in.
Ha inemem Mavişim, planlarım arasında inmek yok.
Ha, bu var mıydı peki planların arasında?
Vardı, yalnız sağ patinle vurmanı bekliyordum. Sol patinle durumdan dolayı öyle vurdum.
Seninle uğraşamayacağım Kuzey Efendi. Seninle uğraşamayacağım. Ben iniyorum. Ulan niye kilitledin? Açsana kapıyı.
Sevgili Kuzey Yıldızı Turizm'in sevgili kraliçesi ve saygıdeğer prensi. Rahatlayın ve arkanıza yaslanın.
Kuzey bak kapıyı aç şimdi. Bak benim cinlerim tepeme çıktı. Aç şu kapıyı.
Yolculuğumuz başlıyor. Kaçırıyorum seni zalımın kızı. Kaçırıyorum.
Ne?
Kaçıracağım.
Aa, oldu bu iş. İşte bu ya, tamam halloldu.
Ay çok şükür.
Oh, güzel oldu güzel.
Uf. Kuzey bak ayine gam benim beynime sıçrıyor ha. Döndür beni geri döndür artık.
Dönemem Mavişim. Döndüremem de. Artık yola çıkıldı. Geçmiş olsun.
Üf, nereye götürüyorsun beni ula?
Vallahi sana bağlı. Hemen affedersen en fazla Samsun'a kadar gideriz.
Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim ha o kadar.
Ha, o iş karışık. Eğer beni affetmezsen Edirne Kapıkule'den çıkarım. Cebeli Tarık Boğazı'na kadar bütün Avrupa'yı gezdiririm. Nasıl fikir?
Çok kötü bir fikir. Affetmeyeceğim seni. Vazgeç artık haydi vazgeç.
Tamam, vazgeçtim. Seni değil çocuğumuzu kaçırıyorum.
Okuz.
<laughs> Sen de mecburen gelmek zorundasın Mavişim.
Hiçbir yere gelmek zorunda değilim efendim. Gelmeyeceğim. Dön diyorum geri.
Duyamıyorum seni.
Ula dön diyorum geri. Aha dön. Dön geri ineceğim ben.
Dönmeyeceğim.
Döneceğim ula.
Dönmeyeceğim.
Döneceksin o kadar.
Dönmeyeceğim. Sen benimle aynı yatakta yatmaya ikna olana kadar dönmeyeceğim. Konuşup halledeceğiz bu meseleyi.
Konuşmayacağız. Benim seninle bu saatten sonra konuşacak hiçbir şeyim kalmadı.
Konuşuyorsun ama.
Konuşmuyorum.
Hala konuşuyorsun.
Seninle konuşmadığımı sana ifade etmek için konuşuyorum. Yoksa konuşmuyorum.
Konuşuyorsun. Bülbülüm benim. Hala konuşuyorsun. Allah muhabbetimizi arttırsın.
Öyle mi? İyi ola. Aa, bu da benim sana son sözümdür. Bundan sonra seninle konuşana yıldız demesinler.
Mavişim sen bana kıyamazsın Allah aşkına ya. Aman. Hapşu! Bir çok yaşayı bile çok gördün zalımın kızı. Mavişim sen benim kulağım duymuyor diye mi konuşmuyorsun benimle? Allah'ım şu güzelliğe bak şunun ya. Bütün pozitif enerjisiyle arka koltuğumda oturuyor canım karım, güzelliğe bak ya. Peki ben susayım, Resul kardeşim anlatsın sana aşkımı.
Ben sensiz edemedim, uzağa gidemedim. Kendimden vazgeçtim de senden vazgeçemedim. Ben sensiz edemedim, uzağa gidemedim. Kendimden vazgeçtim da senden vazgeçemedim. Umudumsun, yolumsun, kanadımsın, kolumsun. Sevdan huzurdur bana, sen benim en sonumsun. Umudumsun, yolumsun, kanadımsın, kolumsun. Sevdan huzurdur bana, sen benim en sonumsun. Umudumsun, yolumsun, kanadımsın, kolumsun.
Lan. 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 Ne oluyor bu arabaya ya? Ne oluyor ya? Karıcığım, sence ne olmuş olabilir? Ben de aynen öyle düşünmüştüm. Bir ineyim de bakayım.
Ne olacak ha, daha debriyajın yerini bile bilmiyorsun. Elbet sen bozdun arabamı.
Ha. Evet. Şunu... Aşkım! Bir marşa bassana.
Marşa bas marşa. Yıldız. Ya bir marşa bas. Yıldız. Nereye gidiyor bu soğukta hamile hamile?
İyi eve gidiyorum ben.
Yürüyerek.
Yo. Kardeş. İyi. Ben Ordu'ya gidiyorum. Beni oraya kadar bırakır mısın?
Götürürüm tabii abla. Benim de karım hamile.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ha.
Lan!
Gel abi.
Kim lan bu?
Yalnız abla şunları tak istersen.
Tamam takarım.
Oğlum!
Haydi.
Abisi! Ya! Ya nereye ya nereye? Keçi! İnatçı keçi! Bu soğukta motorda ne işin var senin? Ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Bisiklet! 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 Bisiklet dur! Dur kardeş! Lan dur lan! Ha dur ha! Bisikletini bana ödünç verir misin?
Veremem abi, niye vereyim ya?
Ya benim karım hamile. Şurada motora bindi, bastı gittiler. Benim peşinden gitmem lazım. Oğlum vallahi akşam getiririm lan.
Ben nereden bileceğim getirip getirmeyeceğini? Hem seni tanımam etmem.
Doğru. Sat bana bisikletini. Sat, para vereyim.
Olur.
Kaç para?
2000.
Yok 10.
İşine gelirsin.
Dur tamam dur. Dur oğlum hemen sen de konuşuyorsun. Bak burada nereden baksan 1500 var, hadi ver.
Al.
Aa, sağ ol.
Hayrını gör.
Efendim karıcığım.
Yetiş, yetiş.
İyi misin karıcığım? Ne oldu?
Doğruyorum, yetiş.
Ne, doğuruyor musun? Yettim karıcığım. Geliyorum, hemen geliyorum karıcığım. Hemen geliyorum.
Yetiş, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Karım doğuruyor abla.
E beni indirseydin o zaman, orada arkada kaldı.
Dönemem abla, dönemem. Karım doğuruyor.
Kardeşim, ya kardeşim indirseydin beni.
Yıldız ya. Beni düşürdüğün hallere bak ya. Kaç yaşında adamım ben. Benim iki kere kalbim durdu, kalbim. Yahu el alemin bilmediğin adamının motoruna binip gitmek nedir ya? Hamilesin sen bir de. Karnın burnunda aşkım, ne yapıyorsun? Kurban olayım. Niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya? Aman! Sinirim bozuldu!
La kardeşim indirseydin beni.
Lan! Yo ho!
Yetiş.
O ne ya?
Sağ diyorum.
Lan!
Yetiş. Yetiş.
Yetiş mi? Ne oluyor lan? Yıldız! Yıldız! Oğlum!
La yetiş.
Yettim! Yettim, geliyorum!
Yetiş diyorum, yetiş.
Yetiştim! Yetişiyorum! Sen el alemin arabasına neden biniyorsun be kadın? Neden?
La yetiş, beni duymuyor mu? Yetiş. Sağ diyorum. Yetiş. Kardeş beni indirseydin ya şurada. Lan nereye götürüyorum? Kime diyorum alo? Ya duymuyor mu? Ya yetiş.
Karımı kaçırdılar! Komşular! Karımı kaçırdılar! Komşular!
Neriman! Neriman!
Yetiş.
Neriman!
Uy. Allah'ım. Anam. Allah'ım. Aha. Uy. Ha nereye geldik ya? Ha neresi burası? Yetiş.
Neriman! Yettim karıcığım.
Uy. Yok böyle olmayacak. İyisi mi? Ben de bir bakayım Neriman'a. Uy.
Yettim karıcığım. Yetiştiririm seni hastaneye.
Hiçbir yere gidemem, doğuruyorum ben, yetiş. Uy, kız dur bakayım. Hey. Yetiştiremezsin hastaneye, yetiştiremezsin çünkü doğum başlamış. Çabuk, çabuk ambulans ara.
Alo, karım doğuruyor.
Neriman, Neriman bana bak.
Acil ambulans lazım.
Bak gözlerime bak ha.
Kuzey Sefer Çelik Apartmanı.
Korkma tamam mı?
Evet.
Korkma, korkma bak. Doğuracaksın.
Evet.
Sağ salim kucağına alacaksın çocuğunu, merak etme.
Evet abi.
Sen kaç aylıksın abla? Sen de doğurmayasın buralarda. Yok yok merak etme. Şimdi sen benim dediklerimi harfiyen yapacaksın tamam mı yavrum ha? Sen ebe misin abla? Değilim, değilim kızım ama Allah'a şükür bir tecrübeye sahibim. Yani benim de doğuma girmişliğim var. Şimdi bana bak, gözümün içine bak ha bak. Önce nefes alıp vereceksin ha. Nefes çok önemli.
Sen yaparsın. Sana güveniyorum ben.
Şimdi ben sana 3 deyince böyle ıkınacaksın ama bütün gücünle. Haydi. 1, 2, 3. Olmuyor, yapamıyorum.
Olacak bak aha, benim yengem de senin gibiydi. Umutsuzdu ama oldu doğurdu haydi. Heh. Haydi. Sen bana çabuk temiz çarşaf nerede temiz çarşaf onu söyle. Kızım dur ha bak nefes al.
Burada ablam, burada.
Ben deyince de böyle ıkınacaksın tamam mı hadi. Çabuk sen bana kaynar suyla bir tane makas getir.
Sen mi dörttün abla? Ya bebeğime bir şey olursa?
Ya evet haydi çok konuş la haydi. Uy Allah'ın başı göründü. Neriman, Neriman bana bak hadi nefes alıp ver. Heh, şimdi ıkınma zamanı. Tamam. Ya yetiş, yetiş çabuk yetiş. Hadi dur.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Yapacaksın ha dur. Tamam az kaldı hadi. Nefes al, nefes almayı unutma. Hey haydi, haydi Neriman haydi. Bir kere daha akın haydi ha.
Olmuyor, yapamıyorum.
Yaparsın karıcığım, yaparsın sen. Ben sana güveniyorum.
Neriman, Neriman kızım bak yaparsın. Haydi kurban olayım bak rahatlayacaksın şimdi ha.
Doğacak, doğacak karıcığım.
Doğmayacak, doğuramayacak.
Aha vallahi başı göründü haydi ha.
Ben dayanamayacağım abla, vallahi ben dayanamayacağım. Yapamayacağım ben.
La kendine gel. Ne biçim hareketler ha bunlar? Karına destek ol. Destek ol karına.
Tamamdır, tamam.
Haydi kızım. Haydi bir avaz daha. Geldi, geldi annesi geldi ha.
Doğdu mu o?
Doğdu doğdu.
Ha, merhaba. Merhaba.
Uy. Aha ben de böyle bayılmıştım normal.
Abla, bebeğim iyi mi abla?
Uy, ya prenses bu annesi prenses.
Allah senden razı olsun abla.
Senden de bak başardım.
Aha motor. Mavişim yettim.
Ay benim prensesim. Ay benim güzeller güzeli kızım.
Yıldız.
Kuzey?
Yıldız. Yıldız'a benzeyen kadın. İbrik. Yerde yatan adam. Bebek. Bebek. Aşkım sen doğurdun mu?
He. Doğurdum aşkım. Aha bak. Prensesler gibi bir kızımız oldu. <laughs> Uy al annesi. Al. Allah analı babalı büyüsün inşallah. Şansı bahtı da kendisi gibi güzel olsun.
Allah senden razı olsun abla. Bebeğimi bana bağışladın. Allah sana da hayırlı doğumlar nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sağ ol.
Oo.
İbrik.
Bebişimiz artık 7 aylık. Maşallahı var. Son kontrolden bugüne epey büyümüş. Gelişimi 2 hafta önde gidiyor.
Uy, ah vallahi vallahi anlamıştım ha doktor hanım. Allah sizi inandırsın. Son 2 haftada karnım böyle biraz daha şişti. Yani anlamıştım ha bir şeyler olduğunu.
Şimdiden hazırlıklı olun. Bayağı büyük bir bebek geliyor.
Uy.
Ay yengesinin dostunu ya. Şuna bak ya. Ya sen Sefer dayına mı benzeyeceksin yoksa? <laughs> Ay.
Uy, uy Allah'ım uy kurban olayım. Kuzey Kuzey şuraya bak bak minicik elleri.
Şu da burnu herhalde. Kocaman burnu var babası gibi ya. Peki şu...
O göbek kordonu. Cinsiyetini öğrenmek ister misiniz?
Vallahi mi? Gösterdim ha sonunda. Uy, ah çok heyecanlandım şu an isteriz.
Ya ben biliyorum zaten de yine sizden de bir duyalım doktor hanım.
O zaman söylüyorum.
Durun durun. Söylemeyin.
Ya niye? Ben annesiyim ha. Kızım mı olacak, oğlum mu olacak? Öğrenmek benim hakkım.
Hayır. Önce ben öğreneceğim.
Haydi beraber bakacağız işte. Ne, bu nedir ya?
Ya ben diyorum ki, yani ben istiyorum ki ben yeğenime şöyle bir cinsiyet partisi organize edeyim. He, siz de orada o partide öğrenin cinsiyetini.
Cinsiyet partisi neymiş ya?
Ya yok yenge ya ben sevmiyorum ha öyle şeyler istemiyorum.
Ya yapacağım diyorum Yıldız ya, yapacağım ya. Kendi kızıma yapamadım. Hevesimi kırma, içimde kaldıydı vallahi.
Evet, söylüyor muyum, söylemiyor muyum?
Siz benim kulağıma söyleyin. Ay!
Yıldız.
Uy, uyan ne? Kurban olayım ha, çok heyecanlandım. Çatlayacağım ha, söyle ya.
Kuzey.
Ney?
Olmaz. Partide öğreneceksiniz.
Haydi. Sen bize bizim bebeğimizin cinsiyetini söylemiyor musun şimdi?
Ya ne var bir parti organize etsem ya? Orada öğrenseniz ne var? Kendi kızımı yapamadım, heveslendim diyorum. Hevesimi niye kırdın? Yıldız.
Ya tamam yenge, kurban olayım ha, ağlama ya. Tamam ağlama. Tamam ne yapacaksan yap ama elini çabuk tut daha bir an önce. Ben çocuğumun cinsiyetini öğrenmek istiyorum bir an önce.
Zaten biliyorum.
Sağ olun doktor hanım. Ay.
Ulan tut beni. Oğlum tut beni. Tut beni lan. Çek beni, çek, çek geri doğru çek.
Aa, unbelievable. Benim bu kenafir gözlerim nelere şahit oluyor şu anda.
Hadi Şükrü abi bastır. Göstereceğim sana. Kuzey'in gücünü göstereceğim sana.
Bastır be, bastır.
Güney'i küçümseme ciğerim.
Bravo.
Ne yapayım?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, hamdolsun. Delikanlı. Lan buralarda tanıdığın, bildiğin böyle bileğine güvendiğin bir yiğit var mı?
Var.
Çok saçma şu an. Şu an aşırı saçma yani. Sen misin? <laughs> İnanamadım. İnanamadım. <laughs> Felaket inanamadım.
Haydi Mete. Haydi koçum.
<laughs> Görürsün sen şimdi.
Koçum.
Hey erkek çemirledi, gel gel.
Hadi bakalım. Hadi, Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bu ellerin niye böyle beyaz lan?
Görürsün neden beyaz olduğunu.
Oo, abla düello başlamış. Hadi gel gel. Koş. Aa, ne oluyor ya burada? Ablacığım iyi izle. Çatışma başladı vallahi. Halik sana inanıyorum.
Oğlum taktik maktik yok. Kunks kunks kunks.
Hazır mısın Gongs Gongs?
Hazırım. Güçlü olan kazansın.
Kazanacak.
Göreceğiz.
3, 2, 1, başla.
Hadi be Halil. Hadi be Halil yapabilirsin. Ben sana çok aşırı inanıyorum şu anda. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedenlerdensin. Sen kazanacaksın. Ben biliyorum. İnanıyorum buna. Kazanacaksın. Her konuda kazanacaksın. Anladın? Anladın?
Oo, Adanalı biraz zorlanıyor sanki ha?
Hiç de bir kere zorlanmıyor. Senin gözünün yanlış görmeleri.
Hadi be oradan.
Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla kapışmak her yiğidin harcı değil. Adanalı.
Halik!
Sen ki güneşe kafa atmış bir Adanalisin. Sen yaparsın, başarırsın, sakın pes etme.
Ay kuzey rüzgarının yanında güneyden esen lodosa rüzgar bile demem ben.
Dikkat et de o lodosa başınız ağrımasın canım.
<laughs> Ne yaparım biliyor musun? Ağrı kesici içerime geçer.
Hadi be.
<laughs>
Kızlar tamam yapmayın.
Sen karışma.
Hadi. Hadi Mete.
Haydi oğlum. Haydi.
Hadi Ali hadi yaparsın, başarırsın, sana inanıyorum.
Hadi bastır.
Hadi.
Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster ona Karadeniz'in gücünü. Hadi oğlum.
Bana bırak ben izleyeyim. Ez onu yani.
Hadi ya hiç kaçırma.
Vazgeçeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Daha çok beklersin.
Benim beklediğim belli delikanlı.
Hadi lan. Ne oluyor lan? Sakin ol. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Mete.